Oh, piş, oh, piş, oh, piş. Zırr, zırr. Ay! Ah, ah, ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa, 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 alarmmış ya. Of. Ben de dedim ki ne oluyor sabahın köründe ya. Vallahi ödüm koptu. Şu telefonu atıp kıracağım en son. Bir dakika. Ben niye alarm kurmuştum? Tabii ki de babamla beraber işe gitmek için. <laughs> Koş gibi koş. Babam nerede? Kahvaltı yapıyor.
Hoş geldin kızım. Gel sana da bir koyayım yumurta.
Günaydın babacığım. Harika bir sofra. Hmm, ben de yiyeyim bari. Nam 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 nam.
Gel sen de gel. Of, birazdan çıkmam gerekiyor benim yalnız, haberin olsun kızım, tamam mı?
Baba baba ben de bu yüzden geldim zaten, erkenden kalktım. Şey babacığım, ben de seninle gelebilir miyim?
Hayır.
Nedenmiş?
Çünkü canım istemiyor.
Ama ben gelmek istiyorum.
Hayır.
Ben gelmek istiyorum baba. Bak ben çok akıllı bir kızım. Biliyorum sen Brookhaven'ın başkanısın. Çok zenginsin. Hatta yakında kral olacaksın ama ben de çok akıllı bir kızım. Yani seninle gelip bu işleri öğrenip senden sonra yönetmem gerekiyor. Hani öğreneyim tamam, altı yaşındayım, beş yaşındayım falan ama yani geleyim bence, geleyim geleyim işte.
Yavrum senin ilk görevin ne? Okulunu bitirmek. Okulunu bitirdikten sonra eğer ki bu bölümle alakalı bir şey okursan sen de başkan olabilirsin. Olmadı zaten olmaz. Bundan sonra başka biri yönetir.
Ya of.
Hadi gidiyorum ben.
Ya gidiyor ya. Ya beni de götür lütfen baba ya.
Hmm, şöyle arabayı çalıştırayım.
<laughs> Çalıştır çalıştır.
Oh.
Benden haberin yok zaten. <laughs>
Oh, şöyle gidelim bakalım.
Uçuyorum. <laughs> Beni görünce çok şaşıracaksın iş yerinde babişkocuğum. <laughs> Bas gaza babiş, bas gaza. Kim tutar seni zengin babiş? <laughs> Brookhaven'ın başkanı babişkom. Ah, geldik geldik galiba. Aynen aynen geldik. <laughs> Arabasını da park etsin de şuraya. Ha?
Tam da mezarlığın karşısına boş yer var ya. Aklıma hep ölüm geliyor. Ne kadar kötü bir yere park yeri yapmışız biz ya.
Ay beni yakalarsa öldürecek ya.
Her neyse şöyle bir gideyim de.
Ben dikkat edeyim.
Oo, şuna bak, ekonomi bakanım orada. Sonra eğitim bakanım.
Burada burada.
Vay vay vay. Aa, temizlikten sorumlu bakanım da burada. Herkes burada ya.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Herkes iyi çalışıyor mu?
Aa, ne oldu?
Evet. <chuckles> A, küçük kız da gelmiş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee,
Babam beni getirdi de dedi ki bugünlük benimle çalış dedi küçük kızım dedi. O yüzden geldim değil mi baba?
evet. E- Evet yavrum, öyle dedim, evet.
<laughs>
Her neyse şöyle bir küçük toplantı yapalım. Herkese odamı bekliyorum. Çabuk gelin.
Koşun koşun, toplantı var.
Şu resmi de değiştirip benim resmimi koyun demiştim ama.
E bu senin büyük büyük baban değil mi baba?
Ah. Evet, ham babam. Ah ah. Onun zamanında ne güzeldi Brookhaven. Ah ah. Her neyse. Yavrum gel sen yanıma dur. Şimdi ilk olarak Ekonomi Bakanımla konuşmak istiyorum. Dora Hanım, ekonomide durumlar nasıl gidiyor? Halkımız memnun mu?
Halkımız e, pek memnun değil efendim. Ama ekonomi iyi gidiyor bence. Sizce nasıl?
Ya Ya bence iyi gidiyor yani. İlk yarıyı bitirdik sayılır zaten. İkinci yarıda da aynı şekilde oynarsak eğer kazanırız yani bu maçı. Ben öyle düşünüyorum.
Baba, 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 baba benim canım sıkıldı baba. Baba şey, e, bana para versen baba gideyim dondurma falan alayım ya, sıkıldım.
Yavrum şimdi ekonomi konuşurken para ver diyorsun ya.
Ay.
Al şuradan al. Hazinenin parasından vereyim sana al.
Oh, oh saç saç paralı zengin babişkom oh. Ah, ben oturdum ya, oturayım böyle çok rahatmış.
Her neyse.
<laughs>
Şimdi başkan yardımcım, duyduğuma göre içeride bazı problemler varmış. Ee, Pratik Bey. Öyle bir söylenti duydum.
Evet.
Doğru mu acaba bunlar?
Eee, onları hallettik beyefendi. Eee, bir sıkıntı yok. Yalnız, eee, kaldırım ve asfaltlama işlemimiz var biraz. Onun için bir miktar para gerekecek.
Hmm. Ee, gene mi para ya? Sürekli bir para istiyorsunuz. Bir de Temizlik Bakanımla konuşmak istiyorum. Ahmet Bey.
Aa, baba, baba, bu baba, bu baba, bu baba, bu baba, ay konuşamadım.
Her şey mükemmel.
Bu bakanın kafası neden Vileda'ya benziyor? Temizlik yapabiliyor değil mi?
Yavrum o Temizlik Bakanı.
Ha, o yüzden mi seçtin?
Aynen, Temizlik Bakanı olduğu için.
Vay, çok akıllıca.
Aynen yavrum. Aynı zamanda sadece Temizlik Bakanı değil, arada birileri öldüğü zaman onları da gömmeye de yarıyor. Bu bayağı işlevli bir adam yani.
Aa, aa, kolay gelsin Vileda abi.
Teşekkürler kızım.
Ay.
Şimdi bakın, halkımız bizden çok memnun değil. Bir dahaki seçimde seçilir miyiz? Tam olarak düşünüyorum, düşünüyorum. Hayır çıkıyor ya. Seçilmeyeceğiz bu gidişle.
Ya baba, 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 ben...
Yok efendim, yok. Öyle bir şey yok. Sizi çok beğeniyor halkımız.
Yavrum öyle mi? Ya ben, ben bunları duymak istiyorum.
Evet.
Söyle yavrucuğum, buyur. Ne oldu?
Baba benim canım sıkıldı ya. Ben gidip dondurma almaya gidip geleceğim, tamam mı?
Yavrum dikkatli git ya. Allah Allah. Her neyse. Tamam, hepiniz görevinizin başına gidin. Ben de azıcık burada oturup çalışacağım şeyler var ya. Başka ülkelerle biraz görüşeceğim. Adopt Me'den durmadan bir şey gelip duruyor. Taciz atışı gelip duruyor bize. Sıkıp sıkıp duruyorlar yani. Ben bunlarla bir konuşacağım. Geçen gün de Adopt Me'den buraya inanır mısınız? Yerli insanlar getirmişler ya. Sınırdan geçiyor bunlar. Böyle olur mu kardeşim?
Pette getirmişler mi?
Onla
Ben çok severim petteyi.
Ne peti? Yok yavrum.
Adopt Me peti. Hani böyle hayvan oluyor, e, kucağına alıyorsun, üstüne biliyorsun, fly ride falan oluyor.
Yavrum yok öyle bir şey. Onların hepsi uydurma. Adopt Me'nin yalanları. İnanma sen bunlara. Bunların hepsi Adopt Me rüyaları, rüyaları. Anladın?
Ta- tamam baba, tamam baba.
E, hadi.
Babacım görüşürüz. İyi çalışın bakanlar. Bakanlar, çok çok bakanlar. Kendinize de iyi bakın, tamam mı? İyi bakın.
Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bakanlarım, güzelce işinizin başına dönün. Ben de burada bir iki el counter atayım.
Hah, ben de gideyim de kendime dondurma alayım. Ay.
Of ya, çok sıkıcıymış ya. Keşke babamla gelmeseydim. Gerçekten canım sıkıldı. Gerçi babamın haberi yoktu. Gizli geldim ama galiba evde gebertecek beni. Burada bir şey demiyor. He, şuradan dondurma alayım. İstediğim kadar alabileyim. Zaten babam başbakan, bay mı bana yan bakan. Ay bana yan baktı, on gün hapiste yattı. <laughs> Hı, nem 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 nem, çok güzelmiş. Nem nem nem. Biraz da diğerinden alayım şundan. Nem nem. Ee, bunun tadı hiç güzel değilmiş. Şu bubblegum güzelmiş. Nem nem nem. Hmm, çok güzel, ferahlatıcı. Ah tamam. Bunu yiye yiye gideyim babamın yanına. Bakayım babişkom neler yapmış ben yokken. Babam babam başbakan, bay mı bana yan bakan. Babam babam başbakan, bay mı bana yan bakan. Ha, bakayım ne yapıyorlar. Hmm. Gizlice bir şeyler yapıyorlar.
Ahmet, işleri hallettin mi Ahmet?
Evet, evet hallettim. Çok güzel gidiyor.
Anlamadım, duymadım.
Hallettim hallettim, çok güzel gidiyor.
Bu gece operasyon yapıyoruz ha. Unutma.
Evet evet, yok ya, unutur muyum, en çok ben istiyorum neredeyse.
Ehem, e, kolay gelsin bakanlar.
Eh.
Siz ne iş hallediyorsunuz bu gece? Operasyon operasyon bir şeyler duydum.
Aa, ortalık temizliği yapıyorduk e, küçük hanımefendi. E, ortalığın temizliği hakkında bilgi veriyordum da.
He, tamam, kolay gelsin size. İyi bakın kendinize. Bakanlar bakarlar. Ya bunlar bir iş çeviriyor gibi geldi ama böyle kayıp hissettim. Neyse ben bunları bir takip edeyim. Bakalım neler olacak. E, e, efendim buyurun.
Küçük hanım, e, siz böyle odaya geç, geçin isterseniz çünkü e, burada bir şeyler olacak da. Hı hı.
Ha tamam, ben burada bekleyeyim.
Ha, şurada ya da gidin babanızın yanında oturun yani.
Tamam.
Ortalıkta gezinmeyin.
Tamam, ben burada oturayım, böyle takılayım, merak etmeyin.
Hı hı. Onlara basma basma.
Ya şöyle ne be, benim babam başbakan.
Ay tamam.
Allah Allah.
Tamam be.
Kızım seni kovduyum bak, babam başbakan diyorum, Allah Allah.
Ay, tamam. İyi, ben bir şey demedim. Bir şey ister misin?
İstemez istemez, rahat bırak beni. Buraya da iPhone on üç ister misiniz yazmışlar. İsteyim isteyim. Allah Allah, ne yapıyor bunlar ya? Ahem, ahem. Baba baba ne yapıyorsun? Bunlar bir şeyler yapıyorlar.
Ya şu konuşmayı bir tamamlayabilirsem gerçekten süper olacak ya.
Bir ses geliyor ya. Aa, aa babacığım ne yapıyorsun?
Yani. Yavrum merhabalar ya. Biliyorsun bizim şuraya yeni bir köprü yapılıyor. M I P City ile aramızda köprü yapılacak da o köprünün açılışında konuşma yapacağım.
Evet.
Kaynak birleştirme temel atım töreninde konuşma yapacağım da onu hazırlıyordum.
Aa tamam, konuş bakalım babacığım, ben dinliyorum.
Dur bir sana konu... Sevgili Brookhaven halkım, bu köprü sayesinde istediğiniz gibi M I P City'ye yolculuk yapabileceksiniz. Yolculuk süresince iki yüz kırk dokuz lira olup tek gidiş, geri dönüşte de iki yüz altmış iki lira olup gerçekten çok indirimli fiyatlardan yararlanabilirsiniz.
Bunun yanında isterseniz bağış sistemimizde gelmiştir. Bizlere bağış atabiliyorsunuz. Ve onun dışında domatesin fiyatı da iki doksana yükselmiş. Böyle yazıyor. Nasıl?
Ha, iyiymiş baba da biraz pahalı geldi ya. Bu insanlar nasıl ödesin? Garip değil mi ya? Yazık değil mi bu insanların parasını yoldan geçmek için veriyorlar? Ben çok üzülüyorum.
Yavrum, yavrum Ekonomi Bakanı belirledi bunları. Ben bilmiyorum ki ya. O ne derse onu söylüyorum ben. Ekonomi Bakanı dedi ki bana, yani insanlarımızın durumu hali vakti yerinde. Ben ondan dolayı baktım, iyi araştırdım. Öyle yaptım dedi. Ben de ona güvenerek böyle yapıyorum yavrum, ne bileyim ben.
Tamam. Bu arada bakanlar bize bakıyorlar. Hey bakanlar, ne bakıyorsunuz?
Ya bugün şey vardı aslında, bir e, adalet mahkemesi vardı ya, ona bir bakacaklardı, acaba ne oldu o durum?
Bilmem ki baba. Ba- ah kapı kilitlenmiş ha. Baba sen yargıçlık yapıyorsun değil mi hem de?
Evet, e, ben yargıçım aynı zamanda. Biliyorsun bu paspas kafanın akrabası vardı da paspasını kırmışlar. Onunla ilgili bir dava vardı. E, sanık galiba gelmedi.
He.
Sanık gelmediyse evinden aldırılsın mahkeme yoluyla.
E, ta, tamam. E, şey tamam baba.
Heh, gelmiş gelmiş. Gelmiş. Evet, dava görülüyor.
Hani?
Gelmiş işte. Bak yukarı çıkmış.
A, baba o şey bakan, ekonomi bakan değil mi bu?
Sen ekonomi bakanı mısın?
Ya baba sen daha bakanlarını tanımıyorsun. Ben tanıyorum, sen tanımıyorsun vallahi. Bak ben seni kovacağım en son ha. Baba baba dinlemeyeceğim, ben kovacağım, baş, ben başbakan olacağım.
Bak kızım, beni kızdırma, zaten buraya kadar gelmişsin. Vallahi sen de mahkemeni görürüm ha.
Ha tamam baba, şaka yapıyorum. Tamam baba şaka yapıyorum. Ben biliyorum sen evde bacaklarımı kıracaksın.
Evet.
Tamam şaka yaptım.
Evet, aynen öyle.
Şakacıktan. <laughs> Ben balkon ben balkonda biraz hava alacağım baba.
Evet, yavaştan. Tamam, ben mahkemeye başlatıyorum yavaştan.
Ay ne kadar güzel hava. Serin serin. Ay ay. Vallahi keşke evde duysaydım ya. Şu telefonum da nerede ha? Şuradan biraz YouTube'a mı giysem, ne yapsam? Heh, şöyle bir fotoğraf mı çekineyim? En iyisi fotoğraf çekileyim. Heh, şöyle. Evet. Başbakanın kızı Kübik. Fotoğraf. Aa, bir dakika ya. Arkamda kimler var böyle? Ana. Ne? Oo, kayboldular. Nereye gitti onlar öyle ya? Onlar bakanlar değil miydi? Acaba bir yere bakmaya mı gittiler? Ha, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Babam hala mahkemeyle ilgileniyor. Nasıl gittiler ki, şuradan mı? Ay yok. Aa, bu ne be? Ih! Başılıyor mu? Oh! Oha! Gizli bir yer. Oh! Ne?
Arkadaşlar aldınız mı hepsini? Toplayın toplayın ne kadar varsa.
Aldım aldım. Aldım hepsini aldım.
Artık bu saf adamdan kurtuluyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Heh. Oh toplu doldur doldur. Zengin olduk ya. Hadi kaçalım artık.
Ha!
Kaç kaç.
Duyun! Duyun! Kaçamazsınız bakanlar! Yakaladım sizi! Neler oluyor burada? Oha! Payalaya bak! <gasps> Payalaya bak be!
Payalaya bak. Demek böyle yapıp babamın payalarını çalıyorsunuz. Göreceksiniz siz. Siz şimdi görürsünüz. Açın kapı. Baba, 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 başbakan baba, başkan, başkan baba, başkan.
Ne, ne oldu ne oldu kızım?
Babacım şey, senin bakanların var ya, senin arkandan iş çeviriyorlar.
Ne?
Yani senin bütün paralarını çalıp kaçıyorlar. Yakala onları baba, hepsini yakala.
Ne? Ne hazine? Hazine elden gidiyor.
Baba hem de yukarıda gizli bir yerdeydi.
Dur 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 dur.
Koşun koşun arkadaşlar, araba orada.
Durun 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 dur. Teslim olun teslim olun. Bak sıkarım bak son kez uyarıyorum. Bak havaya sıkıyorum iki el. Bak bir tanesini de size sıkarım ha. Bak hala gidiyor bir tanesi. Bak vuracağım haberi yok.
Tamam efendim, tamam.
Ya siz ülkenin parasını, halkın parasını alıp da nereye gittiniz zannediyorsunuz ha?
Yok, eee, biz onu, eee, gizli kasaya koyacaktık efendim.
He öyle mi?
Gizli kasa mı? Baba yukarıda çaldılar. Bir sürü para daha vardı. Sırayla kaçıyorlar hepsini gördüm ben. Bir sürü para var. Baba var ya, bunların yüzünden biz fakir olacağız. Halkımız fakir olacak. Sen başkanlıktan kovulacaksın. Ben de fakir bir kız çocuğu olacağım. Bu yüzden bunları yakalamalısın.
Aynen.
Efendim biz yıllardır çalışıyoruz, biliyorsun, bizi tanıyorsun. Biz dürüst
Peki elindekiler ne?
Tanıyorum tanıyorum da.
insanlarız.
He açıkla elindeki ne?
Küçük kız. Onu biz alt kasaya koyacaktık efendim. Bizi hırsız zannettiniz.
Ama
Ulan alt kasa burada mı? Nereye götürüyorsunuz böyle çantaları saymadan maymadan? Siz çocuk mu kandırdınız zannediyorsunuz? Ulan ben sizi buraya getirdim lan. Hepiniz unuttunuz herhalde. Şimdi bakanlarım şöyle iyi bir bakın. Bakıyor musunuz? He?
Bakıyoruz efendim.
O zaman hepinize şöyle bir toplu.
Aa, ateş ediyor baba.
Şöyle bir toplu.
Babam ateş ediyor ama başka bir yerden.
A- aynen yavrum. Çabuk lan hapishaneye yürüyün. Yürüyün lan.
Oo, baba hapse at onları.
Şuna bak halkın parasını dolandırmışlar.
Hapse at baba. Hapse hapse.
Yürü.
Ben gitmiyorum efendim. Efendim ben reddediyorum. Ben bunları yardımsever olduğum için, eee, ihtiyaç sahiplerine verecektim. Ya vallahi yemin ediyorum yani.
He. Artık hapishanede senin bayağı şeye ihtiyacın olacak. Don falan. Onları getiririz biz. Merak etme. Hadi yürü.
Efendim, yapmayın valla.
Hadi hadi.
Para, bizi mi satıyorsun?
Hadi. Aha.
Eee, ye siz kimsiniz be? Efendim bakın takım
Görüyor musun
Şöyle çekeyim.
elbisem var.
Ahmet?
Gitmeyin. Eee, atmayın beni.
Şöyle çekeyim. Rezilliğinizi internete yayacağım. Heh, şöyle yürüyün lan.
Baba, baba bunlar yalan yapıyor. At bunları, ben gözümle gördüm. Üçü bir araya geldiler. Bir de dediler ki o salak başkanı fakir yapalım görsünler dediler. Çalalım onu dediler.
Vay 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 vay.
Salak dediler bir de sana baba, hem de benim babam. Ulan siz kimsiniz lan?
Ulan.
Siz kimsiniz lan?
Yürüyün lan. Yürüyün lan. Bak üzüntüden sesim bozuldu.
Allah.
Yürüyün lan.
Hadi bakalım yürüyün.
Haps.
Yürü.
Hapsi boylayın da göğün gününüzü. Yürüyün.
Şunlara bak şunlara.
Yürü. Şöyle uçan tekme atayım şuna. Ops. Ops. Uçan tekmem de popolarına.
Hiç, hiç yakıştı mı be?
Uçan tekme.
İki tane ankette düşük oy aldık diye sattınız beni be. Yürüyün lan.
Evet.
Babam babam başbakan var mı bize yan bakan? Bunu bakanlar bize yan baktı. Yüz gün hapiste yattı. Koş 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 pis bakanlar.
Geç. Geç içeri geç.
Hah, hah, polis abi de buradaymış.
Geç.
Abi bunları hapse atıyoruz, haberin olsun. Koşun yürüyün.
Yürü lan.
Ha bak o da hapiste gebertecek şimdi sizi. Koşun koşun.
Heh. Şöyle paranızla birlikte girin. Girin paralarla, çaldığınız paralarla girin. Sen de yürü. Geç içeri.
Hadi bakalım. Artık size bay bay. Siz ömrü boyunca çıkamazsınız burada. Hırsızlar hapishanesi. <laughs>
Yavrum bunların yüzüne tükürsen bile gülürler. Ondan şöyle suratlarına sıçacağım. Heh.
Ay, babam kakaladı.
Tamam.
Başkan kakası.
Hadi.
<laughs> İyi oldu size. Bakın iyi oldu, iyi oldu. <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Babacım.
Kızım senin sayende bugün az kalsın başkanlıktan kovulacaktım ama senin sayende kurtuldum. Sen gerçekten iyi ki yetiştirmişim, iyi ki büyütmüşüm. Yavaştan artık senin demek ki geçme zamanı geldi yavrum. Sana ondan dolayı koltuğumu veriyorum. Ama koltuğumun yanına küçük bir koltuk veriyorum yani orada oturabilirsin.
Gerçekten mi baba? Bak baba sabah beni getirmeseydin hiçbir şey olmayacaktı. Ben gizlice geldim biliyorsun. Ama iyi ki de gelmişim. Benim sayemde kurtardık. Ülkeyi kurtardık hatta. Yaşasın be yaşasın. Artık ben de başkan olacağım.
Yaşasın kızım.
Yaşasın. Babam babam başbakan var mı bize yan bakan, bize yan bakanlar, bakanlar da hapiste. <laughs> Çok güzel oldu, çok güzel. Başkan kız gibi oldu.